Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şemame nasıl oynanır videosu çekiyoruz yani. Hani birçoğunuz biliyordur. Hani Mete Kayaki de böyle bir video yapmıştı ya. Hani kulaklık takıyordu ya, kanka sen dinler misiniz böyle. Sonra şemame dinlerken Berra efendim böyle yapıyordu ya. İşte o şarkıyı öğreniyoruz yani. Dans öğreniyoruz. Şimdi böyle arkaya geçin. Yani Yani önünüzde yeriniz yoksa arkaya geçin. Elleriniz böyle yapın. Bakın, hani hala, hala çekerken <laughs> zaten böyle yapacaksınız. Şimdi kollarınızı böyle böyle tutun yani. Çökün. Çökün. Bunu iki kere yapın. Hadi şimdi başlıyoruz. Bir, iki, üç. Bir, iki. Yine yapalım. Bir, iki. Yani dizlerimizi kırıyoruz arkadaşlar. Hatta siz göremiyorsanız ben size buradan göstereyim. Göremiyorsunuz. Bir, iki. Aslında arkadaşlar bunu yaparken de ellerimizi böyle koyuyoruz yani. Böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Ellerimizi de böyle, böyle yapıyoruz. Bacaklarımızı da böyle yapıyoruz. Sonra bir, iki. Bu kadar. Şimdi yine yapıyoruz. Bir, iki. Tebrikler. Şimdi, şimdi bunu yaparken kollarımız böyle duracak ama kollarımızı birazcık öne atıp sağ tarafa gideceğiz. Bakın. Sağ ayağımıza sağ tarafa gideceğiz. Hadi. Şimdi bir baştan yapalım. Ama arkadaşlar ilk önce böyle gideceğiz, tamam mı? Bir, iki, üç, tamam. Ama arkadaşlar şimdi yani arkadaşlar şimdi ilk önce ilk önce siz yani alışmak istiyorsanız öncelikle bu ayağınızı koyup sonra da bunun sonra, sonra da ay bununla diyorum, bununla birleştirebilirsiniz yani. Bunun sonucunda da bu oluşur. Bir, iki, üç. Evet. Şimdi size yine göstereceğim. Şimdi şimdi diyelim ki buradayız. Buradayız. Buraya geçin. Hmm. Şimdi buradan kollarımızı koyuyoruz. Sonra tekrar sol sol ayağımla sol tarafa gidiyoruz. Evet, yapalım. Bir, iki, üç, dört. Tamam.
Evet. Şimdi buradayız. Buradayız yine. Buraya adım atarken çok çok hafifçe kollarımızı öne doğru getiriyoruz. Tamam mı? Evet. Hmm, bir, iki, üç, dört. Evet, yaptınız. Şimdi, şimdi burada, burada kalalım. Buradayken, buradayken, dur ben unuttum. Evet, böyle kaldık, tamam mı? Şimdi elleri, şimdi sağ ayağımızla geriye doğru adım atıyoruz. Bir, iki, üç, geri. Şimdi sağ ayağımız buradayken böyle böyle durun. Şimdi sağ ayağımız buradayken burada sağ ayağımız arkada. Şimdi sol ayağımızı da arkaya koyuyoruz. Evet, yapalım. Sağ, sol. Evet. Hadi şimdi yine yapalım. Sağ, sol. Burada kalın. Şimdi sağ ayağımızı yine arkaya atıyoruz. Evet, yine yapalım. Burada. Durun. Sağ, sol, sağ. Evet, şimdi bunu bir baştan yapalım. Şemame, şemame. Dur, şimdi bir, iki, üç diyerek yapalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, ay, beş, altı, yedi. Şimdi yedide kalın. Yani yedide kalmayın yani. Yani sol taraf, sol tarafta yaptığımız tarafa gelin. Bu arada bu, bunu çocuklara, büyüklere fark etmez. İsteyenler öğrenebilir. Yani yani bunu bunu anlattığım için yani en çok çocuklar izler, izler diye düşünüyorum yani. O yüzden. Ee, şimdi tam tam buradayken şimdi tam sağ ayağımızı atıyoruz. O sırada kollarımızı da sallıyoruz arkadaşlar. Kollarımızı da sallıyoruz. Evet. Şimdi yapalım. Sağ, sağ atarken kollarımız geriye. Evet. Sağ. Evet, sağ attıktan sonra sağ attıktan sonra geriye de kollarımız. Sonra sol attıktan sonra da öne. Sonra sağ bacağımızı tekrar arkaya attıktan sonra tekrar arkaya. Evet, şimdi bir baştan yapalım. Şemame, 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 buke, tutmame, tutmame.
Okay. Arkadaşlar şimdi fark ettiyseniz ayağım böyle kaldı. Çünkü sonra topumuzu da koyuyoruz. Yani sağ, sol, sağ, topuk. Hadi şimdi yapalım. Sağ, sol, sağ, topuk. Evet, bu kadar. Şimdi topukta kaldık. Arkadaşlar şimdi topukta kaldık, tamam mı? Elimizi böyle, sol elimizi sırtımıza böyle götürüyoruz yani. Böyle götürüyoruz. Sonra böyle yaptıktan sonra sol ayağımızı buraya atıyoruz. Diğer elimiz de karşımızdakinin elinde olacak. Ya, yani yani karşımızdakinin sırtında olacak. Yani sırtın arkasında el, yani her neyse siz anlamışsınızdır. Yani halay çektiğinizde anlarsınız belki. Sağ, sol, sağ, topuk. Evet. Şimdi topuktan sonra ayağımızı buraya getirmiştik. Sonra diğer ayağımızı da yani yani böyle koyuyoruz. Mesela böyle sağ ayağımızı da sol ayağımızın yanına yapıştırıyoruz. Yani koyuyoruz işte. Sonra sonra sağ ayağımızı buraya atıyoruz. Evet, şimdi bir en baştan yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, topuk, sekiz, dokuz. Evet. dokuzdan sonra tekrar sağ ayağımızı buraya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yani yani böyle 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 böyle. Bunu üç kere yapacağız. Mesela birinci bu. Bir, iki, üç. Yani bunu böyle getirmeyi üç kere yapacağız. Yani, yani dur, anlamadıysanız ben size göstereyim. Bir, birden başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, topuk. Yani sekizde dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dörtte kaldık yani. Yani on üçte kaldık çünkü ben sekiz yanlış saydım. Burası on üç. on üçte kaldık. on üçte kaldığımız zaman sağ ayağımızı düz bir şekilde arkaya atıyoruz. Yani böyle düz arkaya atıyoruz.
Sonra sol ayağımızı yine topuk koyuyoruz. Şimdi burada kalalım. iki, üç. Bu da topuk. Yani üçten sonra sağ ayağımız geriye. Sonra topuk. Sonra yine koyuyoruz. Anladıysanız şimdi gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar halayımız bu kadardı ama şimdi yine en baştan birlikte yapalım. Şemame şemame na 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 na. Şemame şemame na na na. Böyle tekrar tekrar dans yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kere de şarkıyı açıp yapalım.
Nuri Nurani, şemame buke, berfu barani, dotmame buke, şemmam tıbxeyrati, şemame buke, buke bukani, dotmame buke, şemmam tıbxeyrati, şemame buke, buke bukani, dotmame buke, şemame şemame, şemame buke, dotmame dotmame, dotmame buke, şemame şemame, şemame buke, dotmame dotmame, dotmame buke, we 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 şemo, we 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 we, kurbana teme şemo.
Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma da like atmayı unutmayın. Şimdi siz kendiniz müziği açıp oynarsınız zaten. Bir kere ben sizinle birlikte oynadım. <laughs> Şimdi bay bay.